Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım. Bugün etkinliğe atladım. Şurada biri var arkadaşlar. Bakalım alabileceğiz mi? Biraz hızlı başladık. Adamın silahı var. Ben çaktırmadan geldim, şöyle aldım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Soldan da ses aldım. Oğlum biz durun be. Oo, çok vurdu. Muhammed, orada mıyım lan ben? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de tümü açarak bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Her gün yeni video sloganıyla devam ediyoruz. Sizlerin like'ları, yorumları, abonelikleri sayesinde inşallah daha da büyüyeceğiz. Cansınız, iyi ki de varsınız. A K güzel oldu. Bu ara arkadaşlar yedi altmış iki müptelası olduk. Bayağı hoşuma gitti. Bot kardeş, ne yapıyorsun? Don. O nasıl bir nicktir ya? Yeleği ikiledik, evet. O yele-, çanta üç. üç x. Ya bayılıyorum buraların lootlarına da ya. Oo. Dayıoğlu kendinden geçmiş arkadaşlar. O şu an bu dünyada değil. Büyük ihtimal tuvalette falan. Oyunu başlattı. Ben bir tuvalete gidim gelim dedi ama maalesef F P S oyunu affetmez dostum. Şuradan bir lootumuzu alalım. İyi, dört tane kill çekmişiz. Bir tanesi bot, bir tanesi A F K'da olsa sıkıntı yok. Kill kill'dir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vurmayak mı? Ne var ne yok. S on iki K A K M ikilisiyle devam ediyoruz. M K çıktı arkadaşlar orada drop'tan. Merak edenler için almadım. S on iki K'nın daha iyi iş yapacağını düşünüyorum. O silah sesleri gelmeye başladı. Güzelsin. Thompson. Uzi var burada da. Bu yanlışlıkla sıktı. Baksana yatıyor burada. Abi elin değmesin, elin değmesin. Bak elin değerse biri gelir vurur işte ya. Oğlum bugün bu ne lan? Aa dedim bu da Gamer Pro mu? Pro Gaming. Helal sana. O adam biri karşımızda. Geliyorum sana. Oo, loot'a bak. Arizona gibi loot yapıyor ya. Sakin ol sen, bir sakinleş. Tamam oğlum, sakin ol. Geleceğiz, sana da geleceğiz. Aha ayağım kaydı. Ölmezsek iyi. A, dur lan. Oğlum.
Karşılıklı oyun oynadık ya. Az kaldı kol bastı oynayak beraber. Bu zili ben az önce vurmadım mı? Bu yeni mi geldi? Niye kendi kendine sıkıyorsun evladım? Bir sıkıntın varsa gel. Ha, bot çekiyorsun arkalardan. Tamam. Ona da tamam. He, sen o taraftasın. Ben yan üç katlıdasın sandım da şu bizim Arizona nerede ya? Ha, buradaymış. Tamam. Bekle, geliyoruz. Sakin ol. Sen bizi çağırıyorsun, biz geliyoruz. Evden eve nakliyat. Sıkıntı yok. Yalnız bak, bu evin boyası gelmiş bak. Böyle ortalığa sıkıyorsun. Bari evi boya. İnsan dışı varlık. Şu evin duvarlarına bak. Televizyonu da açık unutmuşsun burada. İsraf oğlum, kapat şunu. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Hareket etmiyor, nefes almıyor. Şu anda nefes almıyor adam. Şu anda nefes almıyor. Nasıl yapsak? Karşıda da çatışma var. Şöyle görebilir miyiz desem. Yok ya, hiç göstermiyor kimse. Hiç şanslı değiliz. Bekle, sakin olun. Geleceğiz. Alt kattaki yalnız arkadaşlar bitkisel hayata gitti galiba. Neredesin lan? Aha. Şükür bizimki hareket etti. Şükür. Ne yapıyorsun? Allah'ım Allah'ım ya. Ya sen neymişsin lan sen? Böyle bir pusma olur mu lan? Çık arada oyna ya. İllam abi üstüme gelin abi, ben vurayım abi. Allah güzel, keyfin iyi. Oo. Kırmızı alan ağzımın içine düştü bu arada arkadaşlar. Ne yapıyor lan? Binanın içine motor mu soktunuz? Oğlum siz deli misiniz? Lan yanıyorsun yanıyorsun, insene motordan. Ya bu Araplar. Yemin ederim filmler ya. Biri de şurada merdivende. O ölmedi. O biraz uyanık profil. Böyle ya aslında neyse oraya attık da. Ha yine bak. Oğlum kim kaldırdı seni? Ha tuttu.
Nerede lan bu? Ha, odadalar. Şuradan bir pompalı. Ah be, baygına vurdum. Ayaktakine çekmedik. Bu adam çok pusuyor abi. Hiç göstermiyor. Oo, enerji içiyor. Ah! Ah be. A K ile David. A K ile oynasaydık. Arkadaşlar şurada biri var. Bombamız da yok. Neyse biz size atalım. Belki bir Samanyolu'ndaki dedelere benzetir kendini. Belki bir korkar, belki bir çekinir. Oo. Yapma. Ha ben sana pompalım olduğunu belli eder miyim manyak? Bir şey diyor musun? Son bir isteğin var mı? Neyse lobiye selam. Sen yine gelecek gibi bir tipin var ama bakalım ya. Sanki sen yine gelirsin yani. Aa yine silah. Ya abisi birinci fight'ta alamadıysan ikinci fight'ta alabileceğine dair bir olay yok yani. Sen bir tane emojiyi hak ettin. Şu sıfır U C'ye aldığımız emojiden çekelim sana. Bir de para mı harcayacağız? Sabez. Oğlum öyle bir hesaba da random isim koymazsın ya. Oğlum arkadaşını ben vurdum lan, hayırdır lan. Kalabalıksınız diye şekil mi yapıyorsunuz dostum? İş mi koyuyorsunuz? Bunun arkadaşlar kesin buraya bakıyor. Sabit durmayacağım. Ya gösteriyorum bilerek de sıksınlar diye. Aha. Aynen ben biliyordum burada olduğunu. Güzel oldu. Kendini belli ettin abisi. Relax. Sakin ol. Seninle de görüşeceğiz. O pencereden baktın sanki sen. Çok bakma anam. Ceyran yapar. Pencerelere karşılıklı. Bu ne yapıyor lan burada? Bu da ölüyü yıkıyor galiba. Ölüyü yıkıyordu ama maalesef öldü artık, kabullenin. İkinci kattan buna bir açı. Oo, dayoli. Bu direkt kaldırmaya gidiyor. Abi siz nasıl bir ekipsiniz ya? Biz de geliyoruz. Sıkıntı yok brothers. Sıkıntı yok.
Bekle. Kaldır bir daha vurayım ya. Bence de bunun kaldırmasına izin verelim arkadaşlar. Kaldırsın bir daha vuralım. Boşuna kill sayımız az zaten. Solda motor gibi bir şey gördüm de uyanmasın. Kırmızı alan beni iki oyundur kafaya taktı ya. İndirecek beni. Adamlar indiremedi. Beni indirecek bu sefer. Kill ne? Kill İsmet. Baba Yar. Kill İsmet'le Baba Yar yargı dağıtıyor ya. Neredesin? Ha, kaldırıyor. Kaldırdın mı lan acaba? Büyük ihtimal kaldırdı ya. Bir saattir orada dikiliyor. İnşallah kaldırmışsındır. Şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Beleşkil baldan tatlıdır diyeceğim. Ay canın yiyeyim senin. Nerede kaldınız? Nerede kaldınız? Parti vardı. En hızlı üç kilimizi almış bulunmaktayız arkadaşlar. Oğlum bir kaldırma hakkınız daha olsaydı keşke lan. Bir daha kaldırın gene. Aa, adam gülüyor. Şey, ah. Gençler elinize sağlık. Allah'a emanet. Duyuyorsanız. Güzel oyundu. Keşke bir daha kaldırabilseniz kendinizi. Neyse yapacak da bir şey yok. Biz alana. Ben alana kaçarken. Burada kaldırma boş mu? Şöyle bir kolaçan edelim. Boş gibi. Ayak sesi. Vay, bir adet tıs var. Lan tam da gidiyordum var ya. Bir ortamı ısıtalım mı? Sen şimdi üşümüşsündür. Yan bakayım. Pusuyorsun he burada. Oğlum ne zevk alıyorsunuz lan burada? Tek başına pusarak. Bakın. E ne oldu? The killer he? Sen kim, kill almak kim ya? Yat aşağı. Neyse abisi biz yeni killere yelken açmaya gidelim. Arkadaşlar yeni bir maça geçtim. Şurayı açmışlar, bakalım kimse var mı? Oo, sazanlar burada. Sazan avı. O Türklermiş. Neyse. Kardeşlerim like atıp abone olmayı unutmayın. Ersen yapma. Ne oldu ki yani, bir lootunuzu vereceksiniz ya. İnsan insanı öldürür mü bir loot için? Ver şu M dördü bakayım. Siz verin, hakkını verecek biri oynasın. Bir beş sene de ben dolandırayım. Allah Allah.
Ne olmuş olmuş.
I got supplies.
Öyle biri vardı ya. F B I open the door olmasın da. Ha, adamı seslendirdik ya. Ama iyi oldu. Heh. Bir adet pusu da burada var. Ama bu kendini gösteren bir pusu. Kaçıyor lan bu. Oğlum dur da biz, biz mermi atmadık. Sen sıktın biz atmadık. Bu üstüne çekmeye çalışıyor ya bize. Ben öyle bak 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 bak. Bak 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 bak. Pro gamer ya. Erkek ya. Hadi. Abi nasıl bayılmıyorsun ya? Bana bunun sırrını bir verir misin ya? Bir kağıda yaz da ver ya. O sargı basıyor. Oğlum adam ne döndü lan? Kaska yeleğe de bir şey vurmadı. Ne biçim vurdu lan bize? Kolumuzdan nasıl hasar vurdu bize? Allah helal olsun, ne diyeyim. Ne varmış loot'u? Loot'un da çöpmüş ya. Dayı. Pi- Pikniğe mi gidiyorsun be adam? Sakin. O biri de oraya atlıyor. Ne oluyor? Nereden? Aa, Toki'den. Lan bazen bu F'ye basıyorum. Biniyor, bazen binmiyor. Şu adamı bir çekelim. Ya oğlum bırak şunu. Hele bak ya, taktı bizim. Neydi adı ya? Balığın adını unuttum. Balığı öldürecek ya. Balık zaten sudan çıkmış, son nefesini yaşıyor vatozum. Öyle kaçak kaçak sıkıp saklanma.
Our vehicle is smoking.
Lan sen var ya. Atla aşağı atla. Geldin mi? Erkek ya. Tamam gel. Ya Allah'ım. Bindi vatoza. Vatozumu aldı lan bu. Nereye gitti? Allah'ım ya bunları. Ne oluyor orada? Sırayla mı veriyorsun ya adam? Vatozu aldı gitti ya. Oğlum bu G T A beş mi lan, arabayla geziyorsun? İn çatış biraz.
Buraya da sıkıyoruz ama. Kaçma. Oğlum biriniz de kaçmayın, çatışın ya. Hep ben hep ben rush'a gideceğim ya. Bunlar asla çatışmıyorlar. Asla üstüme oynamıyorlar. Sabahtan beri burada çatışıyorlar, bir şeyler yap. Hele hele bunun kılığına bak. Ya lan dört kişisiniz lan. Lan Yarcan. Lan helal olsun sana Yarcan. Bak bu Türk. Helal lan sana. Adam oynuyor abi. Öbürleri gibi korkak de. Oo, P doksan sıkıntı. Pusuyorsa sıkıntı P doksan. Lan! Baygın sandım ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz birer like'ınızı, yorumunuzu alırım. Cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanetsiniz. Esen kalın.